Bu gerçekten çok fena bir köpek olacak. Sadece biraz sağda solda galiba çocuklar falan çubukla falan vurmuşlar. Bu biraz korkmuş, yoksa bu hiç bırakmazdı. Ben buradan kapıdan içeri gireyim yani. Size böyle yakından böyle göstereyim. Çiçeklerin güzelliği gerçekten muhteşem. Merhabalar arkadaşlar, Mor Koyun TV kanalından herkese sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün bahara girdiğimizden beri ilk defa böyle soğuk bir hava görüyorum. Kar yağıyor arkadaşlar. Şu anda Ağrı Dağı'nda gerçekten her tarafı kar kapatmış. Bazı akrabalarımız Ağrı Dağı'na şu anda tohumlarını götürmüşler. Ben gördüm Facebook'ta falan fotoğraf yayınlamışlar. Diz boyu kar yağmış ve eşeklerini yüklemişler, aşağı geliyorlar. Allah yardımcıları olsun. Yani birkaç senedir arkadaşlar ilk defa böyle bir kar yağışı görüyoruz. Gündüz saatlerinde Iğdır'da, merkezde de, ovada da sürekli kar yağıyordu ve çok aşırı soğuk bir hava var. Arkadaşlar işte şimdi kuzularımız var, emdirdik. Kuzuları ayıracağız. Ben bugün arkadaşlar videomda özellikle size kayısı ağaçlarını, dayımın eniklerini, bir de biraz köpeklerime parazit ilacı falan yapacağım arkadaşlar. Bunu sizinle paylaşacağım. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bizim bu yörede Kernemut denilen sayılı günlerden birisi. Sayılı günler dediğimiz arkadaşlar yani böyle yağmurun, karın, fırtınanın tıpkı birçok insanın bildiği gamışkıran denilen, aslında bizim bu bölgede baharın 3. günü yani 23 Mart'ta Giske Piri var. Ondan sonra arkadaşlar bu günler de Kernemut günleridir. Ta ki baharın 13'üne kadar, yani Nisan'ın 3'üne kadar Kernamut günleri. Kernamut günleri bizim gibi işte arkadaşlar koyunculuk yapan bir adam bizim bu yörede bir gün samanı bitiyor, işte alafı bitiyor, arpası bitiyor. Ne yapayım diyor, işte biraz da yeşermiş meralar hafif var. Koyunlarını alıyor arkadaşlar, meraya gidiyor. Tabi gittiğinde tıpkı bugün nasıl kar yağıyor dağlarda, işte Ağrı Dağı'nda kar yağıyor, Ağrı Dağı'nın etrafındaki dağlarda nasıl kar yağıyorsa bu da adam eşeğini yüklüyor, koyunlarını alıyor, gidiyor, işte diyor ki gideyim koyunlarımı artık otarayım ve böyle bir talihsiz kar fırtınasına yakalanıyor. Şu anda arkadaşlar bu kar belki burada biz ovada olduğumuz için o kadar soğuk değil. Yalnız oralar şu anda insanı ve hayvanları, koyunları kolayca öldürebilecek kadar soğuktur. Bir gece sabaha kadar fırtına oluyor, kar yağıyor. Sabaha karşı adamın eşeği bile donuyor, ölüyor. Yani adam ölüyor, çoban ölüyor, koyunları ölüyor, kuzuları ölüyor, eşeği bile ölüyor. Eşek çok dayanıklı, çok soğuğa karşı çok dayanıklı bir hayvandır. Eşek bile öldüren bir soğuğun olduğu güne işte arkadaşlar Kernamut diyorlar. Bu günler sayılı günler bizim tarihte.
Arkadaşlar bugün de elimde değişik bir alet görüyorsunuz. Bu arkadaşlar aslında otomatik bir iğne gibidir. Hani yağ benzeri. Mesela şu anda burada biz koyunlara yaptığımız, dün bunu koyunlara yaptık. Bugün de köpeklere dış parazit ilacı. Kene, parazit, dış parazite karşı koruyor yani bitlere karşı. Ben şimdi köpeklerimize yapacağım böyle. Şöyle ben şuraya şöyle 3 yerinde yaptık mı bu bütün derisine yayılıyor. Hatta şuraya da azmış. <laughs> Beşu, Beşu durumun nasıl Beşu? İyi misin? Ha? Keyiflerin yerinde mi? Arkadaşlar Beşu'ya iyi baktığımız için Beşu normalde 10 yaşında. Eğer iyi bakmasaydık şu anda ölmüştü yani. Gerçekten durumu şu anda iyi olmayabilirdi ama iyi beslediğimiz için bir de yemeğine boğazına çok düşkün yani. Böyle boğaz oldu mu sonuna kadar tüketiyor. O yüzden Beşu genç görünüyor yani. Diri görünüyor. Gel bakayım sen. Tamam. Emektör falan. Gel bakayım gel. Tamam burada 3 defa. Böyle. Gel bunun kafa kısmına da biraz yapayım. Bunda biraz parazit çok var. Hah. Arkadaşlar biz bunlara kut diyoruz. Yani biz mesela arpa unuyla normal diğer unun ikisinin karışımından annem gibi köpeklere biraz daha böyle pratik bir şekilde bu ekmekleri pişiriyorlar. Kut dediğimiz biraz daha yumuşak oluyor. Yani normal lavaş ekmeği gibi açılmıyor. Biraz daha yumuşak oluyor. Gel, gel. Evet. Fındık. Fındık. Ben şu hepsinin ekmeğine saldırıyor. Aha. Hırçu geliyor. Hırçu. Hırçu, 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 hırçu. Hırçu, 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 hırçu. Hırçu. Hey. Hırçu hoş geldin. Al sana bir ekmek. Al sana bir ekmek. Bir ekmek hırçuya. Nedir hırçu? Şu ekmek yiyişine baksanıza arkadaşlar. Aslan gibi aslan aslan. Hırçu imkan vermiyor ekmeği de parçalayıp vereyim arkadaşlar.
Al sana bir parça daha. Çor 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 çor. Hırço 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 hırço. Al sana beşu. Çor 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 çor. Çor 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 çor. Şu gidip palazın ekmeğini. Çor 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 çor. Kimin zoru kime yeterse bu. Al. Al. Al sana da ekmek. Al sana da ekmek palas. Çor çor çor. Çor çor çor. Arkadaşlar bunların iyi bir dostlukları var. Yalnız aralarına biraz ekmek girdi mi sıkıntıları başlıyor. Normalde birbirlerini her zaman kollarlar. Dağda, taşta, ondan sonra başka köpeklere karşı çok birbirlerini kollarlar. Birbirlerinin seslerini çok iyi tanırlar. Birbirlerinin seslerine çok iyi tepki verirler. Yani mesela birisi bir köpekle boğuşsun veya birisi bir kurt kovalasın, bir ayıyla karşılaşsın. Yani böyle onun havlamasından acı bir şekilde onun aslında yardıma ihtiyacı olduğunu hemen fark edip yardımına koşarlar. Ben şimdi sen sakladığın ekmeği çıkarıp eniklere vereceğim sen. Sen öyle. Aşıyorlar, aşıyorlar. Hemen hızlıca yedi. Şimdi onları bir kıskısayım bakayım ne yapıyorlar. Şş, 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 şş. Oh! Şş, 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 şş. Karınları doydu. Aha, aha, aha. Koyunlar da orada oturuyormuş bak. Koyunları hep kovaladılar vallahi. Şunlar da arkadaşlar bizim genelde zayıf olan koyunlar. O ayağı kırık koyun hala iyileşmedi. Bu kadar zaman geçmesine rağmen hala da iyileşmedi. Bu yağmur yağıyor şiddetli. Güzel bir yağmur arkadaşlar. Bu koyunları bir içeri koyalım. Gel bakalım canım. Gel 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 gel. Gelin içeri girin gelin. Gelin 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 gelin. Gelin. Heh, bunlar Rojan koma koysun. Evet arkadaşlar köpeklerimiz böyle. Bu arada arkadaşlar kayısı bahçeleri baya bir çiçeklenmiş. Çiçek açmışlar böyle bembeyaz gelincik çiçekler. Birazdan bu güzel yağmur biraz daha devam etsin. Ardından arkadaşlar gidip size o güzel çiçekleri göstereceğim.
Arkadaşlar köyümüzde hemen hemen her evin bahçesinde kayısı ağaçları var. Böyle kayısı ağaçları da bizim evin yolu üzerinde. Ben size göstereyim ben bunu. Böyle çiçek açmış. Bembeyaza bürünmüş ağaçlar. Birkaç gün sonra artık onlar çiçekler dökülecek. Yani şu görsel güzellik sadece bir haftalık falan bir güzelliktir arkadaşlar. Bir de bu taraftan göstereyim size. Size böyle yakından böyle göstereyim. Çiçeklerin güzelliği gerçekten muhteşem. Şu anda kayısı ağaçlarının kayısı çiçeklerinin kokusu arkadaşlar. Böyle insan ciğerlerinde bile o kokuyu hissediyor. Çok sanki ortalık komple parfüm sıkılmış gibi kokuyor. Ağaçlar çok muhteşem, çok güzel bir görüntüye sahip arkadaşlar şu anda. Köyümüzde şu mesela bu mevsimde yani Mart ayının sonlarına doğru böyle muhteşem bir görsel şölen ve çok güzel kokular yayılıyor arkadaşlar. Bu köyümüzün kayısı bahçelerini de en azından bir kısmını da olsa size böyle göstermiş oldum arkadaşlar. Bizim köyde hemen hemen her evin bahçesinde kayısı ağaçları var. Bir tek bizim yok. <laughs> Bizim de bir tane fidanımız tek var. Şöyle hepsi de çiçek açmış. Biraz gidelim. Şurada güzel bir bahçe var. Güzel, büyük, çok güzel bir bahçe var. Onu size biraz göstermek istiyorum. Bu köyümüzdeki en büyük bahçelerden birisi. Şöyle hep kayısı ağaçları arkadaşlar. Tamamen çiçek açmış. Böyle güzel güzel. Sanki tepelerine kar yağmış, gelin giymişler gibi bu güzelliğe bürünmüşler arkadaşlar. Güneşli hava oldu mu daha net, daha güzel görünüyor çiçekler. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar enikler biraz büyümüşler. Yalnız eniklerde biraz ben şey görüyorum yani sanki biraz enikler korkutulmuş gibi. Gel bak, gel gel gel. Sanki biraz sağ sol sağ sol gel. Gel. <laughs> Oo, bu çok sert vallahi. <laughs> Vallahi bu çok değişik ya. <laughs> Sandalyeyi alacağım, saldırıyor buna. Böyle saldırgan ol biraz.
Bu çok fena arkadaşlar. Bu gerçekten çok fena bir köpek olacak. Sadece biraz sağda solda galiba çocuklar falan çubukla falan vurmuşlar. Bu biraz korkmuş, yoksa bu hiç bırakmazdı. Ben buradan kapıdan içeri gireyim yani. <laughs> Bak bak bak, nasıl bakışlara bak ya. Elimi ısıracak sonra. <laughs> Beni ısıracak vallahi ya. Karabaş, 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 karabaş. Karabaş, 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 karabaş. Karabaş, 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 karabaş. Ulan sana o kadar ekmek verdim, süt verdim. He, mükafat bu mu olacak? Karabaş. Şu anda sıkışınca böyle saldırması gerçekten çok iyi. En azından hani artık bunu kimse çalamaz yani. Böyle kimse yaklaşamaz ona. Çalmaya çalıştılar mı? <laughs> Karabaş nasıl yapıyor ya? Biraz gideyim üstüne. <laughs> Tamam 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 tamam. Hadi hadi. Akıllı ol. Dişi hiç yardım etmiyor. Dişi yardım etseydi belki daha da saldırgan olacaktı. Dayı hele onu bir sev dayı ya. Onu bir sev sev sev. O çok böyle korkmuş ya. Onu bir sev sev sev.
Çık çık. Çık. He?
Dayı enin güzel ama ha. Ha? Enin çok güzel vallahi. Güzel, biraz saldırgan olmuş ya.
Yabancısın ondandır. Değil mi?
O hiç ona ayak uydurmuyor. Ayak uydursaydı o onu sürekli boğuyor ha.
Korkuyor o onu tutuyor ya ondandır. Ha ondandır onun yanına gelemiyor. Sana diyor yine tutacak.
Bu çok fena olacak vallahi bu büyüdüğünde.
Kardeş. He? Namussuz.
Biraz büyümüşler. İnşallah bunlar koyuna falan gittiklerinde daha da güzel olacaklar. Biraz böyle köşeye sıkıştırdık. Bize de saldırıyor ha. Aha. Arkadaşlar şimdi kuzulara su götürüyorum. Kar yağıyor. İnşallah fazla şiddetli yağmaz. Kar yağmur yağar. Gel lan buraya. Kaçak. Gel lan buraya. Seni kaçak seni. Islanacaksın, üşüyeceksin. Git yere sıcak sıcak yerde yat hadi. Hadi.
Gelin bakalım. Gelin için suyunuzu. Yemlerini verdim. Bugün yoncaya çıkarmadım arkadaşlar. Yağmur yağıyor, kar yağıyor. Bugün burada yemlerini yesinler. Branda. Gene yani yokluktan iyidir. Gene yani bu sene çok şükür bizi idare etti arkadaşlar. Biz de zaten inşallah bir sıkıntı çıkmazsa, nasip olursa bir iki güne biz de artık gideceğiz. Bu sürpriz olsun, nereye gideceğimiz sürpriz. Gideceğiz. Onu, bu sene de artık burayı böyle idareten kullandık. İnşallah seneye burada güzel bir arkadaşlar ahır göreceğiz hep beraber. Ve şu arkadaşlar hava hala kar yağıyor. Akşam saatleri bizim kırda arkadaşlar görüyorsunuz nasıl bir kar yağıyor. Akıllı olun, akıllı olun. Akıllı olun. Bizim kırda da arkadaşlar Ağrı Dağı'nda da hala kar yağışı devam ediyor. İnşallah bu gece eksilere düşmez. Eğer eksilere düşerse kayısı çiçeklerin hepsini yakar vallahi. Beşu ne var Beşu? Beşu hayıftır. Beşu çok güzel köpektir arkadaşlar. Biraz yaşlanmış. Şu anda konuşuyorlar galiba yani ben. Köpekler de birbirleriyle oynuyorlar. Galiba bu havayı sevdiler. Hu! Bu dişiler çok fena. İslam Beşu. <laughs> Hadi, hadi, hadi. Yeter. Kocaman adam <laughs> olmuşsun, hala oynuyorsun. Çocuk gibi ha? <laughs> Bak, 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 bak. Ulan 10 yaşındasın. Gerçi 10 yaşında hala çocuk sayılır. Hala bebek enikler gibi oynuyorsun. Evet, sinirlendi Beşu. Evet. Şu. Böyle ataklar yapıyorlar. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.